Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, İ'lamul Enam Şerhu Buluğil Meram kitabımızın e, muamelatla ilgili hadislerini okumaya devam ediyoruz şerhlerle beraber. Bugün inşallah yedi yüz doksan bir numaralı tes'ir, yani narh koyma, yani fiyat belirleme, fiyat sınırlama ile ilgili rivayeti okuyacağız. Bu son dönemde ülkemizde de gündemde biliyorsunuz, devletin bazı e, maddelerle ilgili satış fiyatına bir sınır koyması yönünde talepler olmuştu. Bu taleplere verilen cevaplar da genelde bu hadisi şerif e, referans gösterilerek reddedilmişti. Bakalım hakikaten bu hadis-i şerif e, günümüzde narh konulmasını engelleyecek bir hüküm tesis ediyor mu? E, bir inceleyelim. yedi yüz doksan bir numaralı hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Ahkamut tes'ir. Ve an Enes Malik radıyallahu anh kal, Enes Malik radıyallahu anh buyurdu ki: "Gale si'ru fil medineti ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem." Peygamber Efendimiz döneminde Medine'de fiyatlar çok arttı, yükseldi. Fekale nas, insanlar dediler ki ya Resulallah gale si'ru fesa'ir lena. Fiyatlar çok arttı. Ey Allah'ın Resulü bize şey yap, tes'ir yap. Yani fiyatları e, narh koy, üst sınır koy. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah buyurdu ki innallahul musa'iru el kabidu el basitu el raziku. Fiyatları belirleyen, kabzeden yani daraltan, tutan, el-basitu yayan, geniş veren, el-raziku rızkı gönderen odur. Ve inni la ercu en elqallaha teala ve leysa ahadun minkum yatlubuni bimazlimatin fi demin ve la malin. Ve ben de Allah Teala ile karşılaştığımda içinizden hiçbirisinin benden e, malıyla veya kanıyla ilgili, canıyla ilgili herhangi bir mazlama sebebiyle, bir zulüm sebebiyle bir şey istemediği şekilde karşılaşmak istiyorum diye buyuruyor. Ravahul hamsetu illen nesai ve sahhut Tirmizi ve İbn Hibban. Şimdi <clears throat> tabi burada e, Allah kabıttır, basıttır, fiyatları o belirler derken Peygamber Efendimizin kastettiği şey Allahu alem. Tabi biz devam buna referans da bulunuyoruz. Diyoruz ki Medine pazarı bizim için önemli. Yani Medine'de pazarda ne satılıyor? Sahabenin gelip de fiyatlar yükseldi diye şikayet ettikleri şey ne? Peygamber Efendimiz rızkı veren de, alan da, genişleten de, daraltan da Allah'tır derken kastettiği şey, işte yağmur bol olursa ürün bol olur, ürün bol olursa fiyat düşük olur, yağmur az olursa ürün az olur, ürün az olursa talebe cevap vermez. O zaman da pahalı olur vurgusu var aslında. Şey gibi düşünün, bizde hani balıkçılık yapanlar işte bu sene hamsi az oldu, ne oldu? Hamsinin fiyatı yüksek, hamsi bol oldu, fiyatı düşük, palamut vesaire. Burada biraz ona vurgu var sanki ama bakalım ne diyecek. El-garibu, hadisteki garip lafızlar diyor. Sa'ir lena, bize fiyatları sabitle. Ayyin lena si'ren neltezimuhu, bize Bizi bağlayacak bir fiyat tayininde bulun. Ve si'ru ma yukadderu bihi es-semenu. Nedir si'r dediğimiz şey? Kendisine paranın takdir edildiği şey. El-musa'ir fiyatlayan, fiyatı belirleyen, yani ennehu yec'alu s-si'ra bi iradetihi huve vahdehu subhaneh. Yani müsair ne demek? O tek başına e, kendi iradesiyle si'ri, fiyatı belirleyendir. Ve fil hadisi cevazu itlaqi hada'l ismi alallahi. Hadiste de bu ismin Allah'a e, itlakının cevazına dair. Çünkü Allah Teala'nın isimleri bellidir vesaire yok. Musair dediğimi Allah Teala için kullanılabilir. Ve illem yuzker fîmâ yu'seru minel esmâ'i tis'ati ve tis'in. Her ne kadar e, doksan dokuz tane isim arasında sayılmasa da Allah Teala için bu kullanılabilir. El-Kabid el-muktiru lil erzaki, rızıkları kısan. Muktir azaltan, az olan. Alel musi'i kadruhu ve alel muktiri kadruhu diyor ya ayet-i kerimede. El basit el muvessi'u ala ibadihi, kullarına genişlik tanıyan, bol veren yani. Mazlime dubita bi kesril lami, lam meksur gelmiş. Bir ma'na ma yukhadu bi gayri hakkin, haksız bir şekilde alınan şey. Ama bi fethiha fe masdaru zaleme. Eğer mazleme okursanız zalemenin masdarı olur. Şimdi buradan ne hükümler çıkartılmış? Bu biraz böyle detaylı bir mesele. Zahirul hadisi yetebâderu minhu enne tes'ire haramun fi eyyi halin. Hadisin zahirinden görünen odur ki, yani öyle bir e, kanaat oluşuyor. Tes tes'ir her türlü şartta halde haramdır. Sevâun kâne galâ, sevâun kâne galâun em lâ. İsterse pahalılık olsun, ister olmasın. Ve sevâun kânet sil'atu meclûbeten ve hadireten. İsterse mal getirilmiş olsun, yani getirilecek olsun, isterse orada hazır bulunsun. لِأَنَّ الرَّسُولَ sallallahu aleyhi ve sellem ce'alel tes'ira mazlimeten. Çünkü Peygamber Efendimiz tes'iri mazlime, zulüm sebebi olarak görmüş. Ve izâ kâne mazlimeten fehuve haramun. Eğer mazlime ise haramdır. Mazlime olan bir şeyin helal olması düşünülemez doğal olarak. Ve illetu tahrimi enne fihi icbârel bâi'i alel bey'i bi gayri rıdâhu. Ne var burada? Niye haram? İlleti nedir? Çünkü burada satıcıyı kendi rızası olmaksızın bir fiyatta satmaya mecbur tutmak var. Vallahu Teala yekul, ne buyurmuş? İlla en tekun ticareten an teradin minkum. Ancak aranızda mallarınızı aranızda batıllaymayın, ancak karşılıklı rıza ile bir ticaret olması hariç. Bununla ilgili konuşmuştuk arkadaşlar. Buradaki rızayı muvaffakat anlamında almak lazım diye. Çünkü her alıcı ve her satıcı malını e, rızasıyla satmıyor veya her alıcı rızasıyla almıyor. Bir mala ihtiyacınız var, satın alıyor, almak zorundasınız. E, fakat fiyat Ta, e, razı değilsiniz aslında ama zorunda olduğu için alıyorsunuz, olduğunuz için alıyorsunuz veya bir mala ihtiyacınız var, malın bizatihi o, mal, o malı bulamıyorsunuz, onun bir alt e, muadilini alıyorsunuz. Rıza ile almıyorsunuz ama muvaffakatla alıyorsunuz. Buradaki rıza muvaffakat anlamında olsa daha uygun. Cebren değil yani, tamam mı? Çünkü rızanın zıttı cebren değil. Rıza gönül hoşluğuyla olursa, muvaffakat gönül hoşluğu ol, olmasa bile tamamdır olur dediğiniz şey, tamam mı? Mesela on lira değerinde bir malım var. Ee, beş lirada borcum var. Ondan sonra malımı satışa e, koyuyorum. on lira değerinde olan malıma satış için bana teklif edilen şey yedi lira. İstemem o fiyata satmayı ama borcumu ödemem için satmam gerekiyor. Burada bakın muvaffakat vardır, satarım ama rızam yoktur. Yani diye değerlendirmek lazım. Pekala, وَقَدْ ذَهَبَ اِلَى هَذَا اَكْثَرُ الْعُلَمَاءِ. Ulemanın çoğu da bunun haram olduğuna görüş bildirmişler. وَيَدُلُّ لَهُمْ ظَاهِرُ الْحَدِيثِ. Zahirin, hadisin zahiri de onlar lehine delalette bulunuyor. وَرُوِيَ عَنْ مَالِكَ اَنَّهُ يُجِزُ التَّسْعِيرُ وَلَوْ فِي الْقُوتَيْنِ. İmam Malik'e göre tes'ir iki kutte dahi olsa caizdir yani. Temel gıda malzemeleri diyelim. وَهَذَا أَمْرٌ يَحْتَاجُ لِتَحْلِيلٍ وَنَقْدٍ. Bu hem tahlile hem eleştiriye ihtiyaç duyan bir durumdur. Niye? La siyama fi asrina hâzâ fakat asbahat ekserud duveli ev'l hey'âtil iktisadiyeti fi'd duveli temilu ile tes'iri. Özellikle bizim günümüzde devletlerin çoğunluğu veya iktisadi teşekküllerin çoğunluğu neye gidiyor? Fiyat belirlemeye, fiyatı sınırlandırma yönünde görüş bildiriyorlar. فَنَتَكَلَّمْ عَنِ التَّسْعِيرِ فِي كُلِّ الْأَحْوَالِ الَّتِي قَلَّمَا يَنْفَكُّ أَمْرُ النَّاسِ عَنْهَا. İnsanların çoğunluğunun ister istemez bir şekilde bulaştığı veya ilgili olduğu hususlardaki tesir üzerine konuşalım diyor müellifimiz. El-evvelu İzâ kâne linnâsi si'run âlin ve erâda ba'duhum en yebi'a bi aglâ min zâlike fe innehu yumna'u minhu fi's-sûqi fî mezheb Malik. İmam Malik'e göre diyor ki insanların için, için fiyat yüksekse, bazıları da daha yüksek bir fiyatla satmak istiyorlarsa bundan men edilir. Çarşıda bu adamın bu fiyata satılmasından men edilir. Bu piyasa ederi normalde on liradır fakat talep sebebiyle on iki liraya satılmaya başlanmış. Ee, biraz karı fazlalaştırılmış. on iki liraya satıldığı bir yerde birisi on dörde satarsa İmam Malik diyor ki bak burada karışırım. Ve emme Şafi'i ki doğru olan görüş budur. Okumamıza gerek bile yok normalde ama hani haberdar olun diye okuyacağım. Ve ashabu Ahmed vel kesir minel ulemâi fakat mena'u min tes'iri zâlike. Buradaki tes'iri uygun görmemişler. Kâle Şafii demiş ki لِأَنَّ النَّاسَ مُسَلَّطُونَ عَلَى أَمْوَالِهِمْ لَيْسَ لِأَحَدٍ أَنْ يَأْخُذَهَا أَوْ شَيْءًا أَوْ شَيْئًا مِنْهَا بِغَيْرِ طِيبِ أَنْفُسِهِمْ إِلَّا فِي الْمَوَاضِعِ الَّتِي تَلْزَمُهُمْ وَهَذَا لَيْسَ مِنْهَا. Diyor ki insanlar kendi malları üzerinde yetki hakkı sahip, sahibidirler. Hiç kimse malı tamamını veya bir kısmını o kişinin nefsinin hoşluğu olmaksızın alamaz. Tamam mı? Alamaz. Ancak sadece lazım olan hususlar hariç, yani insan hayatını idame ettirmek için gerekli olan husus. Ve hâdâ leyse minhâ. Bu bahsedilen durum onlardan değildir. Pazarda bir mal on iki liraya satılıyor, başka birisi on dört liraya satıyor. O on dört liraya satması yasaklanabilir. Niye kardeşim? on dört liraya satıyor da bu adam. Orada on iki liraya satan da var. Git ondan al. Yani sen herkesin on iki liraya sattığı bir yerde bir adam on dört liraya satıyorsa bu adamın e, yasaklayamazsın ki. Çünkü on iki liraya alabileceği yer var. Tamam mı? Tekel değil. Tamam mı? Piyasaya hakimiyeti yok. Aa, piyasaya hakimiyeti olur. Ondan sonra e, fiyatı yükseltir. Hiç kimsenin de daha aşağı satmasına izin vermez. Bu ayrı bir durum. Doğru söylemişler.
Ve zahirul hadisillezî ma'na yeşhedü leh. Bizdeki bu hadiste şey ma'nen yeşhedü leh. Ee, yok ma'na burada şey yapmamış. Ee, bu bizdeki hadisin zahiri de buna şehadet eder. Yani İmam Şafii her zamanki gibi arkadaşlar. Es-sani en yekûnen nâsu kâimîne bimâ yecibu aleyhim minel i'tidâli fil es'âri ve ademil ihtikâri. İnsanlar kendilerine vacip olan i'tidal, ondan sonra fiyatları belirlemedeki mutedil olma duru ile kendilerini sorumlu hissediyorlar. İhtikar da stoklama da yapmıyorlar. Malı kara borsaya daha ileride yüksek fiyata satarız zaman stoklayalım da demiyorlar. Fecemâhiru ulemâi men'u minet tes'iri inde izin. Ulemanın çoğunluğu, cumhur demişler ki burada tes'ir olmaz, yapamazsın. Hatta Malik nefsuhu, hatta Malik nefsihi fil meşhuri anhu. İmam Malik'ten gelen meşhur rivayette İmam Malik de böyle. وَسَدُوا بِحَدِيثِنَا هَذَا الَّذِي نَشْرَحُهُ. Yine bu şerhini yaptığımız hadisi delalet, delalet etmişler. وَسَدَلُّ اَيْضًا بِأَنَّ اِجْبَارَ النَّاسِ عَلَى بَيْعٍ لَا يَجِبُ. Bir de aynı zamanda neyi istidlal etmişler? Bir insanı satışa zorlamak vacip değildir. O men'uhum mimma yubahu şer'an zulmun lehum. Veya kendilerine şer'an mubah olan bir şeyi yasaklamak da onlar için onlara zulümdür. لِأَنَّهُ سَلْبٌ لِحَقِّهِمْ فِي التَّصَرُّفِ بِأَمْوَالِهِمْ. Çünkü böyle yaptığınız zaman insanların mallarını tasarruf etme yetkisini ellerinden almış olursunuz. وَاَعْتِدَا عَلَى اَهْلِيَّتِهِمْ. Ehliyetlerine de tecavüz etmiş olursunuz. Ya tasarruf ehliyetlerine. Evet. وَجَعَلُهُمْ بِمَنْزِلَةِ الصِّغَارِ الْقَاصِرِينَ وَالظُّلْمُ حَرَامٌ. Yani bunları mallarına tasarruf edemeyen küçük çocuklar, yani sınırlı ehliyetli küçük çocuklar kılmış olursunuz. E, bu zulümdür, zulüm de haramdır. Ve innema yetevâkhâ'ul kâilûne bi't-tes'iri minel maslahati leyse emran muhakkakan bel kesîren mâ yu'eddi t-tes'iru ilâ aksil maksûdi. Bir de yani şimdi tes'ir maslahattandır diyenlerin söylediği şey de nedir adı? Muhakkak değildir. Yani ta, ta, tahkik edilmiş, ondan sonra doğruluğu kesinleşmiş bir şey de değildir bu yani. Bilakis e, tes'ir bazen maksadının aksine e, etki gösterir. İz tehtefi sila'u mines suqi. Yani şimdi ben malımı on liraya satmak istiyorum. Devlet diyor ki sen bu malı altı liraya satacaksın. O zaman ne yaparım? Ya altı liraya satacağıma hiç satmam der. Malımı şey yaparım. Saklarım. Piyasadan çekerim. Hani işte malını çok ucuz fiyat verdikleri için satmayıp da şey yapanlar var ya, itlaf edenler var ya, adam yakıyor malını, işte dereye döküyor vesaire. Ve yebi'uha linnâsi ve yebi'uha linnâsi veya ennâse sırran, insanlara gizli satıyor. Şeyde Suudi Arabistan'da Türk mallarıyla ilgili boykot olduğunda marketlerden Şeyleri tamamen çektiler. E, Türk ürünlerini. Sonra bazı ürünlere o kadar alışmış ki adamlar kara borsada almaya başladılar. Normal fiyatının iki katı fiyatla falan yani. Siz insanları sen bu fiyattan aşağıya şey yukarıya satamazsın dediğinizde eğer o insan malını piyasadan çekerse o mala ihtiyacı olan veya malı e, isteyen kişiler e, malın gerçek değerinin çok üstünde bedeller ödeyerek mala yine ulaşırlar. Bu sefer ne olur? E, parası olmayan kişi mala ulaşamayacak. Daha önce on liraya ulaşabilecek olan kişi bu sefer on iki, on üç, on beş liraya ulaşmak zorunda kalacak. فَيَجِبُ اَنْ تُتْرَكَ الْحُرِّيَّةُ لِلنَّاسِ مَا اَمْكَنَ. Mümkün olduğu müddetçe insanlara bu mallar üzerinde tasarruf ve fiyat belirleme yetkisinin bırakılması lazım. وَتَعْمَلُ الدَّوْلَةُ مِنْ جِهَةٍ اُخْرَى عَلَى أَدَاءِ وَاجِبِهَا لِقَمْعِ الْاحْتِكَارِ بِشِدَّةٍ وَحَزْمٍ. Devletin vazifesi nedir? Başka yönlerden ihtikarı, kara borsacılığı mümkün mertebe ortadan kaldırmak için çabalaması gerekir. فَبِذَٰلِكَ تأخذ تأخذ الأسعار وضعها الطبيعية ويرتفع الضرر عن جميع الناس. Devlet bu tedbirleri alırsa fiyatlar kendi rayına, doğal rayına girer ve insanların üzerine bir zarar oluşması engellenmiş olur. Tabii arkadaşlar burada yani serbest piyasa dediğimiz muadili çok olan e, malların bulunduğu çok büyük bir pazardan bahsediyoruz. Yani Medine pazarından bahsetmiyoruz, tamam mı? Şimdi mesela geçen e, Kayseri'de şey oldu. Don oldu. Bayağı bir kayısı falan telef oldu. Öyle söylüyor oradaki çiftçiler. E, kayısı Türk insanı açısından tüketilmesi gereken, olmazsa olmaz, bu sene muhakkak e, tüketilecekler listesinde olan bir ürün değildir. Dolayısıyla e, elinde az miktarda kayısı olan satıcı, üretici kayısını yüksek fiyatla piyasaya sürse kimse gelip onlara kardeşim sen kayısıyı bu fiyattan satamazsın diyemez. Zaruri bir ürün değil yani. Olmazsa olmaz bir ürün değil. Mesela ama Medine'yi düşünün. Hurma neredeyse olmazsa olmaz bir ürün. Temel gıda malzemelerinden bir tanesi. Buğday hakeza kabul edilmiş, tamam mı? Bir ürünün bu vasıflara sahip olup olmaması da önemli yani şimdi. Şu telefon olmazsa olmaz bir ürün değil. Bir adam bu telefonun piyasası on bin liraysa yüz bin liraya satarsa satar sana ne yani denir, tamam mı? Çünkü satıcının kendi malını istediği fiyata satma hürriyeti olduğu gibi alıcının da almama hürriyeti olan mallardan bahsediyoruz. Yani almama imkanı, özgürlüğü, almama lüksü olan mallardan bahsediyoruz. Almayabilirim. Bu, şu, şu olmasa ben başka bir markayla, başka bir modelle iktifa edebilirim. Yani problem yok. Evet. Mesela kitap fiyatları. Bu aralar yine gündemde öyle bir telif hakkı meselesi var. Kardeşim kitap fiyatları indirilsin diyor. E diğer taraftan öbürü de diyor ki ya kardeşim kitap fiyatları eğer sen ilim için okuyorsan, ilim için okuyorsan Şamile var, şu var, bu var. Bu ihtiyacını giderirsin, tamam mı? Ama kütüphanende raf dizmek için alıyorsan da o fiyata razı olacaksın.
İlim tahsili için temel ihtiyaç mıdır bu? Bu kitabın fiziki olarak elde bulunması. Yoksa işte artık e, nedir adı şeyi kalmamış. Buhari. Kardeşim Buhari'nin nüshaları çok pahalı. Ya arkadaş Buhari'nin bulunmadığı platform yok. Yani şey olarak, P D F olarak, hatta Word olarak bile bulunabilir diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla çıkıp devlet bugün dese ki Buhari satışının üst sınırını şunu koyuyoruz. Ne yapacaksın? Ya koyabilir misin böyle bir sınır? Sana denebilir ki ya cep telefonunda Buhari var, bilgisayarında Buhari var, P D F olarak var. Printer'dan istersen alırsın, çıktısını kullanırsın. Yapamazsın. Çünkü bu insanların zarureten basılmış bir şekilde sahip olmaları gereken bir şey değil. Yani ilim talebesi dahi olsa. Tamam mı? Burada yani şuraya kadar hep alıcının zarar etmesi, satıcının da e, malı üzerinde tasarruf etkisinin sınırlanması üzerinden gidilmiş. Bu itibarla da gidilmesi gerekir. Ama dediğim gibi hadisin Peygamber Efendimiz tarafından e, buyurulduğu zaman da durum böyle değil. Yani bugünkü pazar değil. Pazarda mal var, ürün var. Ürünün ikamesi bir veya iki tane var. Ve bu insanlar bu ürüne şiddetle muhtaç, tamam mı? Naam, hunalike ahvalun tec'alu tes'ira emran meşru'an bel matluben. Evet, bazen tes'iri, narh koymayı meşru, hatta bilakis hatta daha ötesi matlub, gerekli hale getirecek durumlar vardır. Kema izemtena'a taifetun ceşi'atun anil bey'i bi kasdi idrarin nas. Yani böyle bir grup kötü ahlaklı insanlar başka insanlara zarar vermek amacıyla, zarar vermek amacıyla şey yaparlarsa, nedir adı? Mallarını piyasadan çekerlerse. Ev kânetil asnâfu müteşâbiheten lâ yumeyyizu عامة الناس ما يستحق كل منها من الثمن كما في الأدوية وكثير من المصنوعات المتشابهة جدا في الصورة. Bakıldığında müteşabih olan veya insanların birini diğerinden ayırt edemediği bazı malzemeleri üreten insan, bazı üreten bu, bu tür mamullerin asıl maliyetinin ne olduğunu temiz, genel genel olarak insanların onların maliyetinin ne olduğunu temizlemedikleri hallerde. İlaç alıyorsunuz. Ben ilacın maliyetinin ne olduğunu bilemem. İçinde kullanılan ham maddesini, bu madde ham maddelerin oranlarını vesaireyi bilmiyorum ki. Dolayısıyla kardeşim şu ilaç çok pahalı diyebilir miyim? İlacın fiyatı çok yüksek derim ama pahalıdır diyemem. Yani çünkü e, maliyetini bilmiyorum. Tamam mı? Yani burada ne olacak? Ve hiye muhtelifatun fil kıymeti. Mesela muadiller ama bir tanesi ucuz, bir tanesi pahalı. Bir tanesi Avrupa'dan gelmiş pahalı bir ürün, Türkiye, Türkiye'de üretilen muadil ürün. Ve ben ikisi arasındaki kalite farkını, üretim farkını vesaireyi anlayabilecek durumda değilim yani. Tamam mı? Fe inne tesire hâhuna münasibun cidden. İşte burada tes'ir, fiyat sınırlandırma münasiptir. Niye? Lirafid darar anil müçtema'i, toplumun zarara uğramasını engellemek için. Ve likeffi Evet. Nihami hadihi şirzimetil ceşi'a. Burada şeyde lafızda bir e, sıkıntı var. Onu geçeceğim Allah'a. Peki وَالَّذِي اُرِيدُ اَنْ اُنَبِّهَ اِلَيْهِ فِي هَذَا الْمَقَامِ. Ama benim bu makamda özellikle uyarmak istediğim şey şudur ki ennehu enne hâzâ leyse mu'aradatan lil hadisi bir ra'yi ev'il maslahati. Bu enne hâzâ leyse mu'aradatan lil hadisi bir ra'yi maslahati. Biz burada hadise e, maslahat veya e, kendi görüşümüzü ortaya koyarak taarruz etmiyoruz. Yani bu hadise muaraza değildir. Fe innel hadise leyse lafzan ammen. Buradaki hadis am bir lafız değil ki liyekule kailun şöyle söylesin. İnnehu yemne'u tes'ire fi hâzihil hali. Diyelim ki bu halde de te- tes'iri men ediyor. Bu halde de bütün hallerde men ediyor. Bel kad ca'a fi kadiyetin muayyenetin hiye galâ'u sa'ri fil medineti bisebebi qilletil celbi ileyha. Bilakis orada özel bir durum için gelmiş. O da ne? Medine'ye bazı mallar az gelmiş. Bu mallar az geldiği için fiyatlar yükselmiş. Spesifik bir olay üzerine gelmiş. وَلَيْسَ فِي هَذِهِ الْقَضِيَّةِ أَنَّ أَحَدًا اِمْتَنَعَ عَنْ بَيْعِ مَا يَجِبُ عَلَيْهِ. Bu burada şey yok. Mala sahip adam piyasaya sürüp satması gerekirken bunu satmaktan imtina etmiş. Şöyle bir durum söz konusu değil. وَلَا أَنَّهُ طَلَبَ فِي ذَلِكَ أَكْثَرَ مِنْ عِوَضِ الْمِثْلِ. Veya burada birisi o malın mesillerinin bedelinden daha fazlasını istemiş. Öyle bir durum da söz konusu değil. وَنَحْنُ إِنَّمَا أَجَزْنَا التَّسْعِيرَ فِي مِثْلِ فِي فِي مِثْلِ تِلْكَ الْأَحْوَالِ الَّتِي لَا تَدْخُلُ فِي مَوْرِدِ الْحَدِيثِ وَلَا تُعَارَضُ inşallah. Biz burada işte tesiri nerede caiz olduğunu söyledik. Bu hallere girmeyen insanların kötü niyetleriyle vesaire e, artan piyasa şartlarında tesirin caiz olduğunu söyledik. Dolayısıyla bu hadisin mevridinde değil ki burada tesir caizdir dememiz hadise muarız olsun diye bir açıklama yapmış. Bakın ve haulâl Hanefiye, al sana Hanefileri demiş. Kad ecazu tes'ire fi't-ta'am. Yemekte tesiri caiz görmüşler. Ne zaman? İzâ acezel kâdi an siyâneti hukûkil müslimîne illâ bit-tes'iri. Kadi Müslümanların haklarını korumayı ancak tesirle sağlayabiliyorsa tesir yapsın. Ama burada ne zaruret var? Müslümanların haklarının korunması ancak tesirle mümkünse. Başka bir şekilde mümkünse başka bir şekilde tesir yapılmaz. O, o, o yola gidilir. Ama mümkün değilse. وَاِنَّمَا خَصُّوا الطَّعَامَ بِالذِّكْرِ فِي هَذَا الْحُكْمِ لِأَنَّ الضَّرَرَ فِيهِ عَامٌ. Niye taam dediler? Diyor burada. Çünkü e, umuma ulaşan zarar ancak taamla olur. Mobilya fiyatları çok arttı. Ya onun da şeyi vardır yani. Şunun fiyatı çok arttı. Hayır. Darar am taamla olur diyor.
فَلْيُلْحَقْ بِهِ مَا كَانَ عَلَى فَلْيُلْحَقْ بِهِ مَا كَانَ عَلَى شَاكِلَتِهِ. Buna, bunun şakilesine uygun da buna ilhak edilsin. Mimma la yahtassu bi fariqin duna fariqin minen nasi. Bir grup insanın ihtiyaç duyup bir grup insanın ihtiyaç duymadığı şeyler değil. Bugün mesela arabada tes'ir yapılır mı? Araba artık umumi ve zaruri bir ihtiyaçtır. Arabada tes'ir yapılabilir. Mesela dersin, taama şeyle, evde hakeza. Tamam mı? وَمَا أَكْثَرَ مِثْلَ هَذِهِ الْمَوَادِّ فِي عَصْرِنَا هَذَا. Günümüzde bunun benzeri maddeler ne kadar çoktur? Hakikaten say say bitmez. Amma bi şe'nir ribhi. Peki burada bir de kar meselesine gelince feleyse fi'ş-şer'i takdirun takdiru nisbetin lehu. Şeriatte karın nisbesinin oranının belirlenmesi söz konusu değil. Bel huve metrukun lil urfi. Bilakis bu örfe bırakılmış. Ve tu'essiru fihi zurufu't ticaretil ammeti min cihetin ve zurufu't ticaretil hassati bis-sil'ati min cihetin uhra. Burada hem genel ticaretin şartları da etkilidir hem de satılan malla ilgili özel şartlar da etkilidir. Misle kevniha daruriyeten ev terfihiyeten. Mal zaruri mi? Herkesin ihtiyaç duyduğu veya yaşamını ancak kendisiyle idame ettirebileceği bir mal mı? Yoksa terfihiye mi? Yani bizim tezyiniyet dediğimiz lüks tüketim malzemesi mi? Thumma kevniha seri'atel bey'a ev bati'aten. Sonra hızlı tüketim malzemesi mi? Uzun ömürlü bir malzeme mi? Tamam mı? Ve alel muslimi en ya'huda nefsehu bi'adâbi'ş-şer'i. Ama Müslüman her halükarda satış yaparken, karını belirlerken şeriatın adabıyla kendisini sorumlu tutsun. Vel hırs ala bey'il mebruri. Aynı zamanda mebrur bir satışın, ki ilk okuduğumuz hadis oydu hatırlarsanız, mebrur bir satışın şartlarını gerçekleştirmekte hırs göstersin diyor. Tabi tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Günümüzde bir serbest piyasa ekonomisi var ve her malın muadili var. Muadili olmayan bir mal neredeyse yok. Gıda maddelerinde de artık öyle oldu. Dolayısıyla bugün tekel oluşturma ihtimali veya sevdası olmayan durumlarda mala tes'ir yapmak uygun değildir. Özellikle ve özellikle malın e, fiyatının artması suni sebeplere bağlanmamışsa. Mesela bir ara şöyle bir söylenti dolaştı. Üç harfli marketler kendi aralarında bir WhatsApp grubu oluşturmuşlar. Demişler ki şu malı şu fiyatın altına satmayalım. Hakikaten de o mal o fiyatın altına o marketlerde bakıyorsunuz ki bulunamıyor. Burada devlet müdahale edip tekel oluştuğu için e, mala bir üst sınır koyabilir. Ama eğer insanlar o malı başka bir satış kanallarında başka fiyatlara bulabiliyorlarsa, ki günümüzde yani bu internette bazı siteler var, giriyorsunuz şu ürünü arıyorum diyor, hemen kısa diyorsunuz, hemen kısa bir tarama yapıyor, diyor ki şurada şu fiyat, şurada şu fiyat ve o fiyatlar arasında ciddi bir uçurum görüyorsunuz. Dolayısıyla günümüzde gıda açısından da Burası da ilginç. Ee, zaruri olan, mutlak bir aynihi zaruri olan hiçbir şey kalmadı su hariç. Yani ekmek yok mu? Onun yerine bir ikamesi var. Ne bileyim pirinç yok mu? İkamesi var. Et yok mu? İkamesi. Her şeyin bir ikamesi var. Dolayısıyla su hariç diğerlerinde tes'ir da söz konusu olmaz Allahu alem. Ee, Peygamber Efendimizin o günkü tutumu e, ile bugünkü tutumu arasında, bugün olsaydı söyleyeceği lafızlar arasında çok ciddi bir fark olmaması gerekir diye düşünüyorum. Vallahu alem bis savab. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.